Merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi beş yılının başından itibaren bilgisayar bileşenlerindeki fiyat artışlarını ve bu zamların nedenlerini detaylı bir şekilde ele alacağız. Ayrıca bu durum karşısında nasıl bir yol izleyebileceğimizi, izleyebileceğimize dair bazı önerilerde bulunacağım. <clears throat> Bilgisayar bileşenlerindeki fiyat artışları iki bin yirmi beş yılının başından itibaren bilgisayar bileşenlerinden bileşen, <clears throat> bileşenlerinde belirgin fiyat artışı gözlemlenmektedir. Özellikle ekran kartı, işlemciler, anakartlar ve bellek modülleri gibi temel parçalar yüzde yirmi ile yüzde elli arası değişen oranlarda zamlanmıştır. <clears throat> Bu artışların ana sebeplerini şu şekilde özetleyebiliriz. Küresel çip krizi, dünya genelinde devam eden yarı iletken <clears throat> sıkıntısı <clears throat> üretim maliyetlerini artmış ve arz talep dengesini bozmuştur. Bu durum özellikle ekran kartları ve işlemcilerde yüksek fiyat artışlarına neden olmuştur. Döviz kuru dalgalanmaları. Ülkemizde döviz kurlarında dalgalanmalar ithal edilen bilgisayarlar bileşenlerinin maliyetine doğrudan etkilemektedir. Özellikle dolar ve euro'daki artışlar fiyatların yükselmesine sebep olmuştur. Vergi ve harçtaki artışlar. iki bin yirmi beş yılının itibariyle çeşitli vergiler, vergi, ceza ve harçlara yüzde kırk dört oranında bir artış uygulanmıştır. Bu durumu durum ithal ürünlerin fiyatına doğrudan etkilemektedir. Parça bazlı fiyat artışı. Ekran kartları küresel çip krizi ve yüksek talep nedeniyle ekran kartı fiyatında yüzde kırk ila yüzde elli arası artışlar görülmektedir. İşlemciler <clears throat> fiyatları <clears throat> işlemci fiyatları üretim maliyetleri maliyetlerindeki artış ve döviz kuru etkisiyle yüzde otuz ile yüzde kırk arası zamlanmıştır. <clears throat> Anakartlar. Anakartlar fiyatlarında yüzde yirmi beş ila yüzde otuz beş arası bir artış söz konusudur. Bellek, RAM <clears throat> modülleri bellek fiyatları yüzde yirmi ila yüzde otuz arası yükselmiştir.
Çözüm önerileri: bu zorlu piyasada koşullarında piyasa koşullarında bilgisayar toplama isteyenler, toplamak isteyenlere bazı önerilerim şunlardır. İkinci el piyasasını değerlendirin. Temiz ve garantisiz devam eden ikinci el ürünleri te, bütçenizi bütçenizi ikinci el piyasası değerlerine temiz ve garantisiz devam eden ikinci el ürünleri bütçenizi korumanız yardımcı olabilir. İndirim ve kampanya takip edin. Özel günlerinde özel günlerde ve sezon sonlarında yapılan indirimleri kaçırmayın. Parçalar kademeli olarak alın. Tüm sistemi bir anda almak yerine ihtiyaç önceliğine göre parçaları almak zamanla temin edebilirsiniz. Altern, alternatif marka artış araştırın. Daha uygun fiyatlı ve benzer performansa sahip markalara de, markaları değerlendirebilirsiniz. <clears throat> iki bin yirmi beş yılı başında itibaren bilgisayar bileşenlerindeki fiyat artışları teknoloji tutkunlarını ve profesyonelleri zor duruma bırak zor durumda bırakmıştı, bırakmaktadır. Ancak yukarıda bahsettiğim stratejilerle bu süreci daha az maliyetle atlatabilirsiniz. Unutmayın, bilinçli tüketici, tüketici olmak bu tür zorluk zorlu dönemlerde en büyük avantajın en büyük avantajınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın.